Bu saatte kim olabilir?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Dhanak Jadhav mı?
Evet, Dhanak Jadhav benim.
Sizi rahatsız ettiğim için üzgünüm efendim. Ama çok önemli bir iş için buradayım.
Sizi tanıyamadım.
Ben Prakash Siyasval, JP Uluslararası Okul Müdürü.
JP Uluslararası Okulu mu?
Evet.
Bihar'ın yakınındaki mi?
Evet, öyle.
Lütfen içeri gelin.
Teşekkür ederim.
Lütfen oturun.
Aslında okulumuz sadece Mumbai'nin değil, Asya'nın bir numaralı okulu ve oğlunuz okulumuza kabul edildi.
Dhanak mı?
Evet, doğru. Sadece bunun için bazı formaliteler var.
Efendim, gerçekten üzgünüm ama sanırım biraz kafanız karıştı. Ben okul masraflarını karşılayamam.
Beni utandırıyorsunuz. Oğlunuzu kabul ederek iyilik yapmıyoruz. Kocanız, Ranak'ın babası Bay Arji okulumuza yüklü miktarda bağışta bulundu.
Affedersiniz.
Ne demek tabii.
Dinle tatlım. İyi bir evlat yetiştirmek için iyi bir terbiye gerekir. Bak. Bugün Ranak'ı çok iyi bir okula yazdıracağım. İyi bir yerde okuyacak, iyi bir insan olacak. Benim gibi suçlu filan olmayacak. Sen de korkmayacaksın.
Ne sanıyorsun? Para verip Ranak'la beni satın mı alacaksın? Asla.
Dur, bir dakika. Senden bahsetmiyorum ki. Ben sadece Ranak'tan bahsediyorum. Yaşamam için Ranak'ın hayatımda olması çok önemli. Bak Dhanak. Dhanak benimle yaşayacak. Ve onu iyi yetiştireceğim. Ona iyi bir hayat vereceğim.
Bunu yapmak için iyi bir geçmişe sahip olmalısın Raghu, anladın mı? Evet, bugün çok paran var. Ama bana ne iş yaptığını söyler misin Raghu? Hadi söyle bana. Ne iş yapıyorsun sen?
Bunu sana söyleyemem.
Kesinlikle Raghu. Söyleyemezsin. Sırf bu yüzden Ranak'ı senden saklıyorum. Para şöhret verebilir. Ama saygı veremez. Paranla asla saygıyı alamazsın Raghu. Ranak'a her şeyi satın alabilirsin. Ama saygıyı öğretemezsin, anladın mı beni?
Çok teşekkür ederim. Sizi boş yere yorduk efendim. Efendim, aceleyle karar almak istemiyorum. Bana 2 gün verin. Sizi kendim arayıp kararımı söyleyeceğim efendim. Ama bugün bir karar veremem.
Tamam. Siz bilirsiniz ama böyle fırsatlar bir daha gelmez.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Ne kadar inatçı olursan ol. Ben de en az senin kadar inatçıyım. İstediğini yapabilirsin. Dhanak benim olacak Dhanak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.